Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün sizlerle birlikte çok heyecanlıyım. Çünkü mega kutu geldi. Şanslarınızı dilerim. Evet arkadaşlar, inşallah açtım. Hadi. Bir de olsa bir şey ver. Süper Supercell. Montaj Star sordum. Bismillah. Açtım. Aha, 6 yazdı. Arkadaşlar, 6 yazdı. Ne geliyor? Ve Penny geliyor. Videoda Penny çıktı arkadaşlar. Penny çıktı. Penny çıktı. Arkadaşlar, videomuzu inşallah beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla Brawl Stars videosu istiyorsanız videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.